Merhaba Büşra Hocam.
Merhabalar, nasılsın Tuana?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Ben de iyiyim. Geliyor musun?
Tuana kimi geçerim? Aranan parça
Geçebilir.
Hocam şey deneseniz.
bulundu.
Oo, kuşum benim ablasını izlemeye gelmiş.
Hocam şey deneseniz.
Anneciğim kolay gelsin.
Teşekkür ederim anne.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Çekimdeyim bu arada.
Evet, fark ettim. Merhaba arkadaşlar.
Aynen. Neyince arkadaşlar herkese selam merhaba. Kanalımıza öncelikle hoş geldiniz. Malum yaz ayındayız. Yazlık evdeyiz. Bugün Ağustos'un kaçı? Ay durdum bir an. 2 Ağustos.
Ağustos olduk mu?
Oldu.
2 Ağustos.
2 Ağustos. Arkadaşlar bugün tarih 2 Ağustos. Şimdi ben neyi çekiyorum? Bir baktım Tuana odasında böyle birazcık soru çözüyor. Eflin de yan tarafta bir şeyler yapıyor. Ne zamandır biz ders çalışma çekmemiştik. Tabii yazın ders çalışma olur mu demeyin. Oluyor arkadaşlar. Şöyle oluyor ama bizim nasıl oluyor Tuana?
Yani biz matematik röntgeniyle yazın çalışıyoruz arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz ki bireysel çalışmak zaten zor. Ayrıca yazın bu ekstra ekstra zorlaşıyor. Biz de bu sebepten dolayı yazın matematik derslerimizi matematik röntgeniyle beraber götürüyoruz. Hocalarımızla beraber programlarımız oluyor. Haftalık programlarımız. Mesela 2 güne bir, 3 güne bir derslerimizi planlıyoruz. Ve derslerimizde de genelde herkes istediği gibi yönlendirebiliyor tabii ki. Mesela Eflin konu anlatımlı ve soru çözümlü ve galiba açık uçlu da çalışıyor.
Aynen. Bu arada arkadaşlar evet, matematik röntgeniyle biliyorsunuz biz ortalama 2 yıldır çalışıyoruz.
Ben biraz daha mesela soru odaklı gidiyorum. Öyle.
Yani Tuana 2 yıldır dolu dizgin kış ve yaz olmak üzere matematik röntgeniyle devam ediyor. Yol alıyor hocalarıyla ve ara ara hatırlarsanız biz videolarla bunu da sizlere yayınlıyoruz neler yaptıklarını. Eflin bu yıl başladı matematik röntgeniyle, o kadar memnun kaldı ki şimdi az sonra onun yanına da gideceğim çünkü o online derste.
Evet.
Hem hocamızı görelim azıcık. Çekelim değil mi hocamızı Tuana?
<laughs> Çekin.
Evet, Tuana'ya geldim çünkü Tuana'nın online bugün dersi yok herhalde değil mi Tuana?
Evet, yok, benim Perşembe günü.
Ne gün? Şimdi o arada sanırım hocası Tuana'ya bir şeyler vermiş diye düşünüyorum. Bunlar yapıldı mı?
Ya evet, yapılıyor.
Yapılıyor mu? Yapılıyor. Şimdi hangi soruyu çözüyordun? Biz geldik, kusura bakma pat diye ama
Daha tam aslında belirlemedim ama hani
bize bir tane çöz hadi arkadaşlarla. Sonra Eflin'in yanına da bir kaçalım arkadaşlar. Onu da bir online'da izleyelim. Ha bu arada arkadaşlar Tuana'nın da matematik röntgeniyle online dersini merak ediyorsanız Tuana Zeybek kanalına kendi hocasıyla beraber online çalışırken bir video mutlaka çekecek Tuana. Allah nasip ederse matematik röntgeniyle matematiği kızlarım yıllar boyu fethedecek gibi görünüyor. Hangi soru? Seçtin mi bir tane bize?
yok, zaten daha seçmedim.
Fonksiyon.
İlk önce konu tekrarı yapıyorum şunlardan.
Tamam, sen bir soru seçe koy, biz bir Eflin'e bakıp gelelim hocasıyla online'dayken. Tamam mı anneciğim? Hadi pat diye geldik çünkü kusura bakma böldük de seni. Hadi devam et bakalım, sen geleceğiz. Arkadaşlar Eflin'in yanına gidelim. Gidelim, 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 gidelim.
Herkes onlara ödül vermeli bence.
Wow. Wow. Merhaba.
Peki, hadi bu soruya bakalım.
Merhaba.
Aa,
Merhaba.
<laughs> Hocam merhaba, nasılsınız?
merhabalar.
İyiyim Ferhan Hanım, siz nasılsınız?
Ben deyim, hocamızı büyütebilir miyiz? Müsaadeniz var mı hocam? Çekim alabilir miyiz?
Tabii ki buyurun.
Evet.
Ben şöyle direkt ekranı kapatayım.
Evet. <laughs> Büşra hocam, tabii Büşra hocam Eflin'in baş tacı.
Evet. <laughs>
<laughs> Hocam kışın başlamıştık. Bu yazı da online olarak devam ettiriyoruz.
Evet.
Eflin bundan inanılmaz keyif alıyor.
Evet.
Sizden de çok memnun hocam. <laughs> Öve öve bitiremiyor sizi açıkçası. Matematiği sevdiren kadın oldunuz, haberiniz olsun. <laughs> Eflin.
Teşekkür ederim. <laughs>
Yani o yüzden böyle matematik röntgeninden arkadaşlar biz bilmiyorum. Eflin'i konuşturayım ben. Ben hiç konuşmayayım.
Arkadaşlar şimdi şöyle, ben normalde geçen sene ve bir önceki sene matematiği gerçekten sevmiyordum. Çünkü karşıma mesela bana en basit problemi sorsanız bile kafam karışıyordu. Yani matematik, bir tane bile matematik sorusu görmek istemiyordum, evet.
Korkuyordun sanırım değil mi? <laughs> Ve korkuyordu arkadaşlar.
Ama Büşra hocamla çalışmaya başlayınca matematik bana eğlenceli gelmeye başladı.
Evet hocam.
Böyle bulmaca gibi gelmeye başladı. Ve şu an matematik en sevdiğim derslerden biri yani.
Aynen ve arkadaşlar matematik notları inanılmaz yükseldi Eflin'in. Eflin şimdi 6. sınıfa geçti. Matematik röntgeniyle beraber Büşra hocam gibi o kadar matematik röntgeninde Büşra hocam gibi o kadar çok değerli hocalar var ki arkadaşlar. Hepsi gerçekten özverili ve çok istikrarlı hocalar. Hocam öncelikle tebrik ediyorum. Hem sistemi hem sizleri gerçekten teşekkür ediyoruz. Benim kızlarıma da böyle matematiği sevdirdiğiniz için. Çok sağ olun her şeyden önce.
Ben teşekkür ederim.
Biz yazın da devam ediyoruz çünkü yazın Eflin inanılmaz keyif alıyor.
Evet.
Haftada 2 gün, bazen de 3 gün hocasıyla birlikte dersler yapıyor. Bakın süslenmiş bile.
Hatta şöyle arkadaşlar, ben böyle derse girmeden önce genelde enerjim düşük oluyor.
Süslenmiş. <laughs>
Ama derse girdikten sonra enerji patlaması yaşıyorum evde. <laughs>
Aynen. Dersten çıkınca hele diyor ki böyle koşturuyor, hopluyor, zıplıyor evin içinde.
Evet.
Diyorum Eflin sana ne oldu? Matematikten çıkan çocuk böyle mi oluyor? Evet, matematik röntgeniyle ders alan çocuklar böyle oluyor arkadaşlar. Yani altını çizmeden edemeyeceğim. İnşallah kışın da birçok video sizinle ders çalışma vloglarda paylaşıyor olurum.
Evet.
Hocam kusura bakmayın böyle böldüm dersinizi. Azıcık katılalım mı biz de?
Olur, olur.
Tamam hadi azıcık hocamızı küçük ekrana alalım Eflin.
Hiçbir problem yok.
Bu arada arkadaşlar biz şimdi konularımızı bitirmek üzereyiz.
Azıcık sizi izleyelim.
Bu yüzden bir oku düşün anla etkinliği yapmaya karar verdik. Böyle okuduğumu iyi anlamam için şu an çalışıyoruz.
Evet o zaman şöyle mi? Dersin arasında hocam küçük molalar mı veriyorsunuz arada?
Hemen anlatayım. Biz yaz dönemi Eflin'le çalışırken 5'ten 6'ya tekrar yapmaya başladık.
Hı hı. Evet.
Ve Ağustos ayında da 6.
Hocamızı büyütebilirsiniz.
sınıfa başlamayı hedefliyorduk. Hedefimize sadece son bir Konumuz kaldı. Onu bitirmeye başladık.
Tamam.
Bunu bitirirse problemleri okurken zorlanması,
Yok.
Hocamızı büyütelim.
Şu an değil.
okuduğunu anlamaması ve sorulara karşı birazcık ön yargısı olmalıydı.
Hı hı. Evet.
Bizim de matematik röntgeni olarak buna karşı hazırladığımız bazı etkinlikler var. Bir hikayelerimiz oluyor.
Evet.
Bu hikayelerin içinden de aslında hem okuma pratiği yaparak hem de matematik sorularını hazırlayarak birlikte çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
Tamam.
Ama bunun dışında da oyunlarımız da var. Sadece matematik çalışmıyoruz ama bu oyunlarımız aslında düşünme becerilerini geliştiren, seansı daha etkili hale getiren ve artık teknoloji çağında olduğumuz için ve Eflin de tam bir teknolojiyi bizlerden bile daha iyi bildiği için onun daha süreci keyifli geçirmesini sağlayacak araçlar olarak kullanıyoruz.
Getiren.
Şimdi bu etkinliğimizi yapacağız. Zaten kısa sürer. Sonra da molalarda neler yaptığımızı gösteririz.
Tamam hocam. Tamam.
Dersimize devam ederiz diye düşünüyorum.
Azıcık katılacağız hocam size.
Tamam mı?
Hadi yapalım bakalım Eflin nasıl bir etkinlik.
Tamamdır. Hadi bakalım.
Günün ilk ışıklarıyla birlikte çikolata fabrikasının kapıları açıldı ve işçiler günün işine başladı. Fabrika her gün olduğu gibi bugün buna göre bir günde kaç tane çikolata üretilmiştir?
Eflin, sen biliyor muydun Azteklerin para birimi olarak çikolata kullandıklarını?
Bilmiyordum.
<laughs> Bir daha unutur musun peki bunu?
Unutmam.
Güzel, tamam. Peki o zaman başlıyoruz. Fabrikada kaç tane çikolata üretilmiştir? Pardon, kaç farklı çikolata üretilmiştir?
Toplayalım.
Hangi çeşit çikolatalarımız var? Toplamını istemiyorum. Sadece şu an çeşitlerini söylemeni istiyorum.
Sade çikolata, bitter çikolata, sütlü çikolata. 3 tane.
Çok güzel. Peki en az hangi çikolatadan üretilmiş?
En az bitter çikolatadan.
En fazla
Sütlü çikolatadan.
sütlü çikolata. Peki sütlü çikolatalar sade çikolatalardan ne kadar fazla?
Bakalım.
Arkadaşlar bu arada Eflin yazarak, bakın sayfa üzerinde yazarak ilerliyor. Şimdi hocam siz bunu yaparken ben birazcık Tuana'nın yanına gideyim. Sonra yine sizin yanınıza gelip çekim alırım müsaadenizle. Olur mu?
Tamamdır. Teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin size. Çok da rahatsız etmeyeyim. Az sonra yine gelirim hocam.
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, kimin yanına geldik? Kimin yanına geldik? Tuana Hanım'ın yanına geldik. Anneciğim ne durumdasın? Devam mı?
İyiyim, evet.
Yaptın mı sorular?
Yapıyorum işte.
Bir tanesini bizimle yapar mısın? Merak ettik. Fonksiyon konusu arkadaşlar, ben bayağı uzaklaştım fonksiyondan.
<laughs> Zor.
Tuana tabii şimdi 11. sınıf olunca dersleri biraz daha ağır tabii, haklı olarak matematikte daha ağır. Ama <laughs> sessiz sessiz ilerliyoruz.
Evet.
Değil mi Tuana?
Evet.
Neden kız donuk donuk ki böyle? Evet, evet, robotik kodlama gibi olmuşsun. Niye evet diyorsun?
Evet, bugün öyleyim, robotiyim.
Bugün <laughs> mecbur da bunları yetiştirmek zorunda. O yüzden başına geçmiş ister istemez arkadaşlar.
Şimdi burada hangileri birebir fonksiyondur demiş. Birebir fonksiyonda bu verdiği işte tanımın diğer kümesindeki karşılığının olması lazım. Yani ikisini de birbirini kapsaması lazım.
Reel sayılardan reel sayılara demiş ama bu mutlak değer, bu kapsamaz. Çıkarıyorum. Yine bunu da aynı şekilde kapsamaz. Reel sayılardan reel sayılara kök. Bu da irrasyonel olabilir. Bu da reel sayılarda hepsini kapsamaz. Yani bunda çok dikkatli bakmanız gerekiyor aslında. Çünkü bir tane bile kapsamayacak çıkabilir. Ve hani onu bulmanız gerekiyor. Burada üçü de olmaz. O yüzden cevabımız hiçbiri. Aynen.
Evet. Gördüğünüz gibi devam ediyor Tuana bu şekilde arkadaşlar.
Evet.
Tuana, senin söylemek istediğin bir şey var mı? Tabii Eflin şimdi eğlenceli ve heyecanlı. Çünkü niye online derste arkadaşlar? Dediğim gibi Tuana'nın da online dersi eğlenceli ve heyecanlı geçiyor. Cıvıl cıvıl Tuana'nın seslerini <laughs> duyabilirsiniz ev içinde.
Ben de hocamı çok seviyorum.
Aynen. Hocanın adı neydi Tuana?
Cenk Hoca.
Cenk Hoca'ya buradan sevgilerimizi iletelim mi bu arada? Cenk Hocam, sizinle de bir online ders mutlaka çekiyor olacağız müsaade ederseniz eğer.
İletiyorum.
Tuana'nın cıvıl cıvıl hallerini orada mutlaka arkadaşlarla paylaşıyor olalım biz de. Senin söylemek istediğin bir şey var mı Tuana?
Yok yani arkadaşlar ben matematik röntgeninden gerçekten çok memnunum.
Ay, elimi çarptım.
Özellikle hani matematik röntgeni direkt normal özel dersler gibi değil. İlk başta başladığınızda temel matematikten başlıyorsunuz. Yani sizin mesela gerçekten hani bölmede de eksiğiniz olabilir, çarpmada da eksiğiniz olabilir. Başta bunu gerçekten röntgen çekiyorlar tüm matematiğinize ve en temelden başlıyorsunuz. İşte mesela bölmede bir sorununuz var, çarpmada mı? Pratiklerle başlıyorsunuz ve gerçekten temel matematikten sonra denemenizdeki o hani net artışını çok gözle görülür bir şekilde arttığını görüyorsunuz. Daha sonra da eğitmeninizle beraber hani o anki işlediğiniz konulara dönüyorsunuz. O sınıfınızın dönemine dönüyorsunuz. Daha sonra da zaten okulda işlediğiniz konuların ekstra evde görüyorsunuz. Ama tabii ki de okulda işlendiği gibi pek olmuyor. Evde daha detaylı oluyor. Eğitmenlerinizle daha takıldığınız noktalara, püf noktalara değiniyorsunuz. Bu da tabii ki deneme artışında gerçekten çok iyi bir rol oynuyor.
Peki yazın sence şimdi bir ay kaldı önümüzde.
Evet.
Nasıl değerlendirebilecek misin Tuana?
Ya ben güzel geçirdiğimi düşünüyorum.
<laughs> Evet.
Matematik röntgeni güzel geçirdiğimi düşünüyorum.
Peki şöyle birazcık tempoyu arttırır mıyız matematik röntgeniyle? Sanki bu hafta böyle arkadaşlar biraz tempoyu arttıracağız.
Tabii arttırırız.
Çünkü Ağustos'un artık ilk haftasındayız. Malum okullar Eylül'ün ikinci haftasının başı hemen açılıyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
O yüzden gördüğünüz gibi bunlar şu an 11. sınıf konuları mı Tuana?
10.
10. sınıf konuları nerelere kadar neler yaptınız?
Fonksiyon yapıyoruz.
Şu an sadece fonksiyon üzerinden mi gidiyorsunuz?
Hı hı.
4 ünite mi var bu arada toplamda?
Evet.
Sayma ve olasılık
Ama bu fonksiyon zaten 11'de de göreceğim için aynen devam edelim.
devam ediyor. Peki diğer polinom, ikinci derece denklemler falan?
Ya hepsini yapacağız bakalım.
Aynen. Hızlı bir şekilde gidecekler arkadaşlar. Neyse, Eflin yanına gidiyoruz anneciğim. Seni yine dersine baş başa bırakalım. Çünkü bugün sorulara yoğunlaştığı için kafası <laughs> bayağı yoğunlaşmış Tuana'nın.
Ben de biraz geliyorum.
Gelecek mi?
Evet.
Hadi gel bakalım Eflin'in yanına. Beraber gidelim.
Lavish de olur mu arkadaşlar? Normalde Lavish kim nerede matematik röntgeni dersindeyse onu yiyor.
Lavinia yoksa. Aynen arkadaşlar, Lavinia gerçekten online dersleri çok seviyor. Eflin online derse...
Hocayla tam şey seçiyorduk, oyun seçiyorduk.
Hoca Eflin merhaba diyebilirsin hocamıza Tuana'cığım.
Merhaba Büşra Hocam.
Merhabalar, nasılsın Tuana?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Senin nasıl gidiyor yaz?
Güzel gidiyor. Yani ben de biliyorsunuz tyt çalışıyorum. Artık onu bitirdim, 11'e geçeceğim.
Güzel. Nasıl gidiyor hazırlıklar?
Güzel gidiyor. İşte fonksiyon çalışıyorum. Öyle.
Hı hı, güzel.
Bu arada Eflin siz neye geçtiniz böyle şekilli şukullü?
Şanslısın.
<laughs>
Biz oyuna geçtik.
Evet, şimdi ben bunu Eflin'e atacağım.
Şu anki konumuzun oyunu.
Evet. Şimdi neler yapıyorsunuz hocam?
Hemen söyleyeyim. Biz şimdi son konumuz geometrik cisimler konusundayız.
Tamam.
Geometrik cisimlerde de bugünkü dersimizde yüzeyleri tanımayı bitirdik Eflin'le birlikte.
Tamam.
Bununla ilgili pekiştirmek için de bir oyunumuz var.
Wow.
Bu da hem görselleştirme anlamında hem de Eflin'in hakkında daha çok kalması için bize avantaj sağlıyor.
Tamam. Bir tane izleyebilir miyiz müsaadenizle?
Çünkü 5. sınıfta, evet, açacak Eflin şimdi.
Tabii.
5. sınıfta en çok zorlanan konulardan bir tanesi yüzeyleri tanımak.
Tabii açılırsa.
O yüzden bizim çok işimize yarayan oyunlardan bir tanesi. Şu an geliyor mu sesim?
Bakın Tuana kimi getirmiş.
Hocam şey deneseniz.
Aranan parça bulundu.
Oo, kuşum benim ablasını izlemeye gelmiş.
Hocam şey deneseniz.
Evet, Laviş nereye
Çok net değil.
O belki
<laughs>
gidiyorsun?
görüyormuş artık.
Nereye gidiyorsun kız? Gel buraya. Bak Tuana ne yapıyor? Aman Eflin ne yapıyor?
Sesini değil mi Eflin'cim? Bir daha deneyeceğim yoksa.
Eflin derste derste Eflin.
Hocam sesiniz tam gelmiyor şu an, cızırtılı geliyor.
Gördün mü? Bıdış bu ne bu ne? Bu mır ne? <laughs>
Şu an nasıl?
Şu an iyi.
Anne Lavinia klimayı açmak istiyor.
Tamam, hadi devam edelim o zaman.
Hadi.
Evet. Arkadaşlar Eflin çek diyor şimdi hemen. Hemen çekiyoruz Eflin'in oyunu. Ne yapacaksın Eflin şimdi?
Evet. Şimdi burada bir şeyim var.
Biz de izleyelim. Tuana biz de izleyelim.
Burada açılımını aynı renklerine boyayacağım.
Tamam. He, tamam. Dikdörtgenler prizmasının böylece neresinde ne olduğunu buluyorsun. Renklerini boyayarak değil mi? Açılmış halinde anlayabiliyorsun.
Güzelmiş cidden.
Evet, aklında kalıyor çünkü değil mi bu arada?
İleride sorun yaşamazsın o zaman.
Aynen. Çok güzel bence. Bakın arkadaşlar dikdörtgenini yeşil.
Hocam burası oldu mu ki?
Döndür bakalım.
Dene bakalım olacak mı?
Deneyelim bir.
Mavinin yanında yeşille mor
Şuraya yap.
Diğerlerine dikkat et.
varmış. Mavi de yeşille mor var.
Aa evet, öyle yapıyordum ben. Yanında mor var yeşilin.
Evet. Çünkü mavi, yeşil, mor. Üçlemeyi tamamladı. Birinci üçleme tamam.
Şimdi şuraya deneyeceğim galiba.
Bir deneyelim. Olmadı, tam tersi.
Olmadı çünkü mor sanırım.
Ama iki tane mor kapak yapıştır.
Bak iki tane mor yan yana oldu.
Aa.
Evet işte ben onu söyleyecektim ve sana bıraktım.
Moru diğer tarafına. Değil mi? Ben de söyleyecektim. Diğer tarafına koyduğun anda olacaktı sanki.
İki tane yeşil, iki tane mor yanlış.
Evet. Bu arada arkadaşlar hocam sizi ben daha fazla rahatsız etmek istemiyorum. Siz rahatlıkla Eflin'le devam edin dersinize.
En iyisi odama gidelim.
Biz aynen Tuana ile gidelim. Hocam çok teşekkür ederiz çekim almamıza müsaade ettiğiniz için.
Ama şu bir bakın.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. İyi dersler.
Ha, neden olmadı?
Tekrar görüşmek üzere. Biz böyle ara ara sizden çekimler alırız hocam. Oldu. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Eflin kolay gelsin.
Bay bay.
Hoşçakalın. Kolay gelsin. Tuana bizi nereye götürüyorsun Tuana? Arkadaşlar gelin. Tuana bizi nereye götürüyor bakalım. Evet.
Çocuğu zorla getirdim.
Lavinia yoksa sen de mi ders çalışacaksın? Önüne kitabını koy bakalım ne yapacak.
Arkadaşlar Lavinia cidden ders çalışmanın yanında. Hatta geçen gece Eflin yazın yapılacaklar listesi tarzı bir liste hazırlamış. Defter, çocuk defter kitap aşığı.
Bak.
Ve çocuk o defterin yanında yatmış arkadaşlar.
Arkadaşlar niye biliyor musunuz? Evde sürekli Tuana ile Eflin'in önünde hep testler, kitaplar, defterler olduğu için Lavinia'ya da bakar mısınız? Oku kız hadi. Fıstık. Neyse anneciğim bugün kusura bakma böyle seni de böldüm birazcık ders yaparken. Ama arkadaşlar yazın tabii çok hani böyle motomot çalışamıyorlar kızlar. Atıyorum Tuana 3 soru 4 soru çözüyor.
Yani tabii ki çok zor. Ya bu arada gerçekten ben mesela böyle öğretmenim, böyle bir programım, arayan koçum <laughs> olmasa gerçekten bunları bile yapamayabilirim.
Mola veriyor. Aynen.
Çünkü yaz, hava sıcak.
Canın istemiyor.
Ya canım istemiyor. Hani her zaman tatile tabii ki de her zaman dışarıda olmuyoruz.
Haklı olarak.
Evde de olduğumuz zamanlar oluyor. Ama hani sıcakta gerçekten canımız istemiyor.
Ders çalışmak zor oluyor.
Ama gerçekten Eflin'in de söylediğine ben katılıyorum. Derse giriyoruz, çıkıyoruz ve modumuz değişiyor.
Değişiyor değil mi? O yüzden iyi ki var.
Günümüz güzelleşiyor. Ben o yüzden hatta genelde ders
Gerçekten arkadaşlar bunu... <laughs>
programlamalarımı hep sabaha ayarlıyorum. Sabah uyanıyorum, hemen ilk derse giriyorum. Daha sonra tüm günüm güzel geçiyor gerçekten.
Evet.
Planlı geçiyor.
Ama bu arada derse hazırlıklarda yapıyorsundur değil mi Tuana?
Aşkım.
Bakın oturmuş başına görüyor musunuz? Ders hazırlık mutlaka yapıyorsundur değil mi anneciğim?
Tabii yani.
Az da olsa. Çünkü neden arkadaşlar? Ders hazırlık çok önemli. Okulda da, online derslerde de derse girmeden önce şöyle hafiften bir tekrar, ondan sonra daha hızlı soru çözmek adına bunlar çok güzel şeyler. Neyse sizleri çok seviyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hele buraya kadar izleyenler için ayrıca teşekkürler. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Görüşürüz.
Daha yeni yeni ders çalışma vloglarda görüşürüz.
Siz Efle de gidin bu arada, onlar da veda etsin.
Yo, onlara veda ettirdim annem.
Ha iyi o zaman.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay. Hoşça kalın.
Bay bay.
İstek videolarınızı yazın arkadaşlar.